Arkadaşlar şimdi bu ne? Bilenler var yani. Bilenler var. İzliyorum. Gerçekten biliyorum. Kanalımda bilenler var. Adı Slime. Şimdi ben bu videoyu nereden karar verdim? Delimine diye bir kanal çok eskiden bir video çekmiş. Dayılarla slime oynama videosu. Diyen en iyi, o da ilk kez slime oynayacağım demiş. Ve dünyanın en es- esnek slime'ını yapacağım demiş. Aslında yalan söylüyor. Çünkü bütün slime'lar esnek. Şimdi bu iki slime'ını oynayacağız. Öncelikle yeşil olanı açacağım. Neden? Karnehediyem. <laughs> Yeşil olan karnehediyem. Çünkü yeşil olan en büyüğü. Yani en kısası. Bak. Görüyor musun? En, en büyük slime bu. Değil. Bütün slime esnek. Şimdi bu biraz nane kokuyor. Yani nane kokuyor bildiğin. Hani nane sakızı çiğniyorsun ya. Ondan kokuyor. Diğerine geçelim. Yani bildiğiniz slime bu arkadaşlar. Bildiğiniz slime. Böyle olabiliyor. Göster şöyle. Arkadaşlar büyüklere söyleyin abone olsun yani. Bir büyük abone olun, diğer büyüğe söyleyin. Diğer büyük abone olun, diğer o da diğer büyüğe söylesin. Abone olun sadece, başka bir şey olmuyor. Yani bir abone olun da ne olacak arkadaşlar? Sadece abone olun. Ne olacak? Şu slime'ı bir kenara koyalım. Arkadaşlar siz bu masada oynayın. Ben bir tane slime kopartacağım, yere düşüyor, yapışıyor.
Oynasana.
Oynuyorum. Bak bu, bu daha büyük arkadaşlar. Yani bu bir ton. Kaplarını zaten bunun kapı daha büyük. Bunu kurutmayın arkadaşlar. Kurur. Semsert olur dışarıda. Kurutursunuz. Bak baloncuk nasıl çıkartırsınız? İkisini de göstereceğim. Küçük bir tane küçük parça çıkar. E, şöyle şöyle etrafından kenara doğru bastır.
Sonra şöyle yap. Ne kadar çok yaparsan o kadar çok çıkar. Sonra bunu böyle bastır.
Hmm, çıtır çıtır sesler geliyor.
Bak bunlar baloncuk patlıyor. Takipçim sen de öyle söyle. Bunu da, bunu da deneyelim. Kapağına yapışıyor slime. Bunu aptala vurmasın. Ay, e. Gerçekten nane kokuyor. Siz duymazsınız da gerçekten nane kokuyor. Akciğerim öldü. Ha, patlatıyorum.
Şeffaf.
Gözüküyor mu kamerada? He, iyi. Arkadaşlar bu slime'ları karıştırmayın bak. Karıştırırsanız bak benim takipçim karıştırmış. Hamurla slime'ı karıştırmış. Hem, hem de yarısı var. Bunun yarısını. Bunun yarısını karıştırmış. Şimdi arkadaşlar ben slime, slime'la bir şey göstereceğim. Elini slime'la sararsanız ne olur? Ben şöyle sararım bak. Önce orta parmağının bir yanına bunu, bir tane slime koy şöyle. Sonra arkadan arkadan şöyle diğer kısma getir. Sonra küçük par alttan küçük parmağını sar.
Yeşil yılan gibi görünüyor.
Yılan olsun.
Yılan geldi eline.
Korkma. Bak böyle oluyor. Bir tane daha hepsini al. Ve elin etraf, etrafının her tarafını sar. Eline yapışacaktır. Yapışmadı. Benim kırmızı olan şey. Yok. Bu hiç yapışmıyor benim elime. Dur bak. Görüyor musun? Hiçbir şey olmuyor.
Bastır.
Niye? Aa, elime yapışmadı yine.
Tertemiz.
Doğru böyle süzülüyor işte, bu kadar. Bu ne? Yırtılıyor böyle.
Bazı şekiller yapıyordun. Heykeller yapıyordun.
O çok zor yapılıyor.
Bir dahaki videoda şekiller yaparsın.
iki yüz tane videom kaldı. Daha YouTube'a göndermedik. Ne diyorsun? Hadi bay bay. Kanalıma abone olun. Ben de şunlarla biraz daha oynamayayım. Eline yapışmasın.